Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta seneler önce çektiğim, neden bunu açıklamalı çekmedin diye <laughs> sürekli şikayet ettiğiniz <laughs> bir kolye yapımını, tığ işi bir kolye yapımını çekeceğim videosunu. Ne kullandım? Bu altın rengi bir polyester oya ipi bu. Burgulu boru boncuk kullandım. Şöyle göstereyim. Bunlar bir tık daha uzun diğer boru boncuklardan. Burgulu boru boncuk olarak alabilirsiniz. 50 gram kadar yeter. Onun dışında da şöyle dökülüyorlar, onun için çıkarmadım. Antik sarı dizi kum boncuğu kullandım. 2 milim bunlar. Ve bunları yaklaşık 3-4 metre kadar dizdim. Yapmak istediğiniz kolye boyutuna göre değişebilir uzunluğu ama zaten 6 parça yapacağız toplamda. Bakarsınız tekrar eklersiniz olmazsa. Nasıl dizdik? Başlarken de biraz daha mı yaklaştırayım? Bulanık hala. Bir tane boru boncukla başlıyoruz dizmeye ve aynı şekilde bir tane boru boncukla bitiriyoruz. Nasıl diziyoruz? Bir tane boru boncuğu atladıktan sonra 2 kum boncuğu, 2 boru boncuk, 2 kum boncuğu, 2 boru boncuk şeklinde diziyoruz. 3-4 metre kadar ve sonunda dediğim gibi yine bir boru boncukla aynen başladığımız gibi bitireceğiz. Şöyle de bir tığım var. 17 numara. Şöyle göstereyim. 17 numara 0.75. Bu uygun oluyor örmek için. Dediğim gibi 6 parçadan öreceğiz. İstediğiniz kolye boyutu neyse uzun da örebilirsiniz.
Daha kısa da örebilirsiniz. Tercihinize göre 6 parça o boyutta hazırlayacağız. Şimdi önce bir tane başlangıç ilmeği yapıyoruz. Ve 10 tane zincir çekiyoruz. Bu parçaları birleştirirken kullanacağız burayı. Daha fazla da çekebilirsiniz. Ve ne yapıyoruz? Elimizi açıyoruz. Boncuklarımızı artık vermeye başlayacağız. Çok güzel karışıyorlar. Aman dikkatli yapın. Bir tane boru boncuğu. Bakın şöyle nasıl. Bir boru, iki tane kum boncuk, yine bir boru boncuğu alıyoruz. Aşağıya kadar itiyoruz. Ve bu ikisini şu şekilde birleştiriyoruz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve yine aynısını yapıyoruz. Aslında son derece kolay ama bu boncuğu dizme kısmı falan insanı biraz oyalıyor. Ve bir araya geldiklerinde de çok tatlı gözüküyorlar. Bakın birleştirdim yine. 2 zincir, bir boru boncuk, 2 tane kum boncuğu ve birleştirdim. Yine 2 tane zincir çekiyorum ve bu istediğiniz kolye boyutuna gelene kadar böyle örüyoruz. Dediğim gibi aslında son derece kolay. Bakın elimizde böyle bir şey oluyor sonunda. İstediğimiz kolye boyutundan biraz daha bir 5 santim kadar uzun olursa daha iyi olur. Çünkü daha sonra bu 6 tane parçayı saç örgüsü şeklinde öreceğiz. Ve aynı bir mercan görüntüsüne geliyor o zaman. Hatta bunun ben siyahını yapmıştım herhalde kanal için ama bir mercan rengi boru boncuklarla da yaptım bunu. Çok aynı mercan kolye gibi gözüküyor. Çok tatlı bir görüntüsü var. Tavsiye ederim. O tonları seviyorsanız. Şimdi bizimki biraz daha Şatafatlı olur. <laughs> Renk tonlar açısından. Evet, böyle bu şekilde ilerliyoruz. Daha fazla artık göstermeyeceğim nasıl örüldüğünü. 6 parça öreceğim. Ondan sonra nasıl birleştiriyoruz, nasıl aparatlarını takıyoruz, klipsini takıyoruz. Onları artık beraberce yaparız. Sonuç olarak son bir kez daha göstereyim. Bir boru boncuk, iki kum boncuğu alıyoruz, birleştiriyoruz ve araya iki tane zincir örüyoruz. Elimizde böyle bir şey oluşacak zamanla. Sonra bitişini beraber yine yaparız. Evet. Artık bunu burada bırakıyorum. İyice açalım. Çok çabuk kaçıyor. Evet. Bitireyim ben 6 tane parçayı. Ondan sonra tekrar görüşelim. Artık örgümün sonuna doğru geliyorum. Artık son şeyleri örüyorum. Bu arada elim de alıştı. Unutmuşum bu ince iplerle örmeyi ama ördükçe alıştı. Ve sonuncuyu örüyorum artık. Yine buraya 10 tane zincir örüyorum. Ve uzunca bir ip bırakarak keseceğim. Ve hazır. Bakın görüntüsü böyle oluyor. Bunu alalım artık. Şöyle bir ölçeyim size. Ben biraz uzun olsun istedim. Ama daha kısa da yapabilirsiniz. Uzun sarkan bir kolye olsun istedim. Bakalım.
50 santim, 49-50 santim uzunluğunda olmuş ve bundan 6 tane ördüm ben. Şimdi kamerayı biraz yukarıya alayım. Şöyle gördüğünüz gibi 6 tane 45 santimlik ördüm. Ve bunları hepsini aynı hizaya getirdim. Bunu burada bir düğüm atıyorum. Gelmeyenler oldu. Onları da tığla alalım. Ki bunlar ayrılmasınlar. Bunu şöyle bir inci kavanozun altına yerleştiriyorum. Bunu ikili ikili ayırıyoruz. Şöyle. Bildiğiniz saç örgüsü yapıyoruz bunu artık. Önce biraz gevşek gidiyor. Kaymasın. Bütün şey tamam olana kadar böyle saç örgüsü yapacağız. Bu örgü yaptığımız için de boyu biraz kısalıyor. Çok sıkmanıza gerek yok.
Şöyle göstereyim. Diğer ucunu da bir araya getirip şöyle güzelce bağlıyoruz. Ve şu kısmını alıyoruz. Dilerseniz buraya hafif bir yapıştırıcı sürebilirsiniz. Ama ben şimdi kurumayı bekleyemeyeceğim için. Ne alıyoruz? Şöyle altın rengi kullanacağım ben. Toplu iğne gibi başı var. Takı malzemesi <laughs> yapanlar bilir. İki tane kapama kullanacağım. Altın rengi her iki tarafa. Ve bir tane de mıknatıslı klips kullanacağım. Bundan sonrası için. Şimdi ama bu hakikaten yapıştırıcı istiyor. İyice çekelim. Hafif burayı alalım. Hafifçe bir yapıştırıcı süreyim ben yine. Şundan kullanacağım. Her türlü çok amaçlı yapıştırıcı bu. Genelde bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Yapıştıralım ki açılma yapmasın oradan. Bir süre bekleyelim kurusun. Bu arada diğer tarafı hazırlayayım ben. Diğer tarafı da düğümledim. Bu fazla ip kısmını alıyorum. Yine hafifçe bir yapıştırıcı damlatacağım. Bunlar şimdi kurusun. Artık hafifçe kurudu. Şimdi bu toplu iğne gibi olan Malzememizi bu düğümün içinden geçiriyoruz. İyice sıktığından emin olmamız lazım. Çıkmaması lazım çünkü. Evet, bu sefer oldu. Kapamamızda bunların çok çeşitleri var. Şu anda elimde bu var diye ben bunu kullandım. Bakın şöyle görünecek. Yaklaştırayım mı biraz daha? İyice çekiyoruz. Bir yuvarlak kadar yapacak kadar fazlasını kesiyoruz. Sonra kıvırma aletimizi alıyoruz. Bunu artık kalın tarafıyla kıvırıp bir halka haline getiriyoruz. Güzelce kapandığından emin oluyoruz. Budur. Şimdi bu tarafı hazır. Evet. Şimdi bir tane halkayla şöyle bir halka alacağım. Evet. Buradan daha küçük bir halka kullanmaya karar verdim. Efendim bunu buradan, bunu da buradan geçiriyoruz ve halkamızı kapatıyoruz. Bakın bu şekilde görünüyor artık. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Bu tarafında halkasını takıyoruz. Klipsini de takıyoruz. Ve halkayı kapatıyoruz. İşte bu kadar, kolyemiz hazır. Şöyle biraz yukarıya alayım. Görüntü de böyle oldu. İyi günlerde kullanın diyorum. Videoyu beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.